Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süredir peşinde olduğum, takip ettiğim e, ekran kartım sonunda gelmiş bulunmakta. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Şimdi e, kargoyu açalım bakalım bizi neler bekliyor, karşımıza ne çıkacak. Oo, evet, en sevdiğim, uzun süredir peşinde olduğum ee, dört bin altmış Ti Asus'un, pardon şöyle çevireyim, Asus'un tuf serisi arkadaşlar. Kendi şu anki kullandığım ekran kartım e, Nvidia'nın GeForce bin altmış altı gigabaytlık modeli. Artık beni emekle ayır diyordu. Dünkü oynadığım oyunda takılmalar, donmalar e, meydana geldi. O yüzden yeni bir ekran kartıma ihtiyacım vardı. Bu şekilde sekiz gigabaytlık bin altmış Ti'yi almış bulunmaktayım. Evet, şimdi arkadaşlar ekran kartımızın kutu açılımını yapalım. Hadi bismillah. Ay maşallah, ne kadar da uzun lan bu. Oo, dur, ters açıyoruz. Evet. Bir tane böyle cırcır çıktı arkadaşlar. Bunun diğer parçası içinden mi çıkıyor? Aynen. Bu da ekran kartımızın yamulmaması için arkadaşlar dirsek. Bunu da şöyle köşeye bırakalım. Ve o devasa ekran kartımızı şu şekil göstereyim arkadaşlar. Wow. Evet. Yeni canavarım. Şimdi bilgisayara geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim eski ekran kartım.
Şöyle bunu buradan çıkardık. Emekliye ayıracağız. Şunu da şurada mandalı var. Evet. bin altmış altı gigabaytlık M S I'ımı artık emekliye ayıracağım. Arkadaşlar çok ağrımı çekti. Şunu şöyle köşeye bırakalım. Ekran kartımızı alalım. Böyle yeni canavarımızı. Şu üstündeki poşetleri de hoppa. Bunları da öyle bir yapıştırıyorlar ki sanki hiç açılmayacakmış gibi. Hiçbir yerini atlamamak lazım. Sonra ekran kartı çalışınca kötü kokular geliyor bazen. Üstünde unutursak. Başka bir yerinde kaldı mı? Şunlar var. Başka bir yerinde kaldı mı? Başka bir yerinde bir şey göremiyorum arkadaşlar. İnşallah yoktur. Evet. Arka tarafından şunlardan şu üsttekini ve ortadakini çıkartalım. iki K monitörüm var. Onunla güzel oyunlar, daha kaliteli videolar çekeceğiz arkadaşlar inşallah. Şimdi bunu buraya takacağız ama bu M S I'ye göre biraz daha uzun. Bunu Aa, uzun değilmiş lan, tamam. Evet, tık sesi geldi arkadaşlar. Ekran kartımızı sıkıntısız bir şekilde yerine oturttuk. Şimdi vidasını takalım. Evet, buraya da Evet. Şimdi ekran kartımızın sekiz pinli güç kablosunu şöyle arkadan mı dolasak daha iyi olur. Şu şekil. Bu şekil olacak mecbur. Evet. Güç girişini de yaptıktan sonra bunu nasıl yapsaydık? Bunu mecbur böyle asılacak bu. Bu şekil asılacak. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Şu içinden çıkan şöyle ucu tornavida olan kısmını içeri takıyoruz. Ekran kartımızın düşmemesi için şöyle, normalde bu alana takıyorlar ama bu alan buna çok uzun olduğu için ben de şöyle orta kısma doğru asılmaması için şunu şöyle, başka nereye takalım? Orası fan. Mecbur buraya takacağız arkadaşlar. Şöyle zaten şurada üçgen şekli var. Kendinden zaten mıknatıslı olduğu için herhangi bir asılma masılma olmayacaktır arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Ee, gidip testlerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi ekran kartımızı yerine taktık. Şu zımbırtıyı da yerine koyduk. Ekranımız, herhangi ekran kartımız düşmemesi açısından evet bayağı sağlam gözüküyor. Şimdi Bismillah deyip tuşumuza basıyoruz. Bakalım bir sıkıntı olacak mı? Ekran kartımızın ışığı yandı.
Evet, ekranımıza da görüntü geldi. Oo, evet. Ekranımız, ekran kartı driver'ımız şu an yüklü olmadığından dolayı e, ekranımız böyle büyük arkadaşlar. <coughs> Evet. Ha, kendi hemen zaten otomatik tanıdı ve şeyini koydu. Evet arkadaşlar, ASUS dört bin altmış Ti ekran kartı driver yazıyoruz ve şu ikinci olan, yani benim ekran kartım bu. Tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradan destek kısmından sürücü ve rehbere tıklıyoruz. Buradan model ara veya ürün tipinden dört bin altmış Ti. Şuradan güncel olan serimizi indiriyoruz. Şunu da indiriyoruz arkadaşlar. Bunu da kaydet dedikten sonra stüdyo, stüdyoyu da kuralım. Bunu da kaydet. Evet, bütün driverları indirdikten sonra masa üstümüzden evet, driverlarımız inmiş bulunmakta. Şimdi hepsini tek tek yükleyelim.
Aynen, NVİDİA Graphics seçili, GeForce olanı seçiyoruz. Kabul et. Özel olarak tıklıyoruz arkadaşlar. Bunlar zaten hepsi kurulacak. Temiz bir kurulum yap çünkü bir önceki altmış, bin altmış olan ekran kartımızın driverları olduğu için, o da NVİDİA olduğu için arkadaşlar temiz bir kurulum yap diyoruz ve kuruluma geçiyoruz.